Köfte için toplamda üç yüz gram köftelik bulgur kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Daha sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. üç yüz gram köftelik bulgurun üzerine toplamda bir su bardağı su eklerseniz yeterli olacak. Bulguru ısladıktan sonra üzerine streçle kapatalım. on dakika dinlenmeye bırakalım. Bulgur ıslandıktan sonra içerisine yüz elli gram un ilave ediyorum. Un ilave ettikten sonra birazcık karıştırıyorum her tarafa gelsin diye. İçerisine yarım su bardağı su, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Köftelik bulguru iyice yoğurup toparlayalım. Kıymetli takipçilerim, yarım su bardağı su az geldi. Tekrar yarım su bardağı su ekledim. Yani toplamda bir su bardağı suyla hamuru toparlamaya devam ettim. Son olarak içerisine bir miktar ince kıyılmış maydanoz ilave edip hamuru toparlamaya geçiyorum. Köfteleri yapmaya geçelim. Bir miktar aldıktan sonra şu şekilde avuç içinde yuvarlayıp tabağa koyalım. Videomu izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Köftenin ilk öncelikle sebzelerini hazırlıyorum. Bir tane domates, bir tane kırmızı biber, bir tane de patlıcan. Patlıcanları doğradıktan sonra kırmızı biberi ve domatesi de doğrayıp kenara alalım. Tereyağı kavrulduktan sonra içerisine bir tane orta boy soğan, doğramış olduğum kapya biberini ve yıkadığım patlıcanı da içerisine ilave ediyorum. Sebzeleri ilk öncelikle tereyağda iyice kavuracağız sönene kadar. Sebzelerimiz iyice kavrulduktan sonra içerisine doğramış olduğum domatesi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı haşlanmış nohut ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Domatesler kavrulduktan sonra üzerine sıcak su ilave edelim. Yemeğin içerisine domates koymadığım için salça da koymayacağım. on dakika boyunca sebzelerimiz kaynadıktan sonra hazırlamış olduğumuz köfteleri ilave edelim.
Yemeğimiz kaynara geldikten sonra on beş dakika boyunca kaynatırsak yeterli olacak. Sebzeli sulu köftemiz hazır. İnanılmaz güzel ve pratik bir tarif. İnanın ki bu köftenin lezzeti etten daha da lezzetli. Patlıcan, biber, domatesle bu lezzeti sizler de yakalayabilirsiniz. Deneyecek olan bütün arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.